Arkadaşlar bugün tekrardan Zombie Catchers'ın bölüm beşine hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, başlayalım hemen hızlıca. Yani şunu direkt kısalım arkadaşlar. Ya, en son burada kalmıştık bakın. Neler almıştık en son? Aga bunu almıştık. Şunu yok, onu koyamıyoruz. Her şey bulunmuş. Hadi bismillah diyelim, başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi e, lan ne oluyor? Arkadaşlar heh, tamam hallettim. <clears throat> Bir anda şey kayıt programı durdu. Durmadı, direkt error verdi. Ay. Ye sen şunu. Error verdi derken arkadaşlar bir anda ekranım donduğu için hiçbir şey yapamadım, kusura bakmayın. Arkadan ses geliyorsa da hiç kusura bakmayın. Diyecektim ki sekiz oldu ve üçünü birden. Bas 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 agam, bas bas bas. Bozuk drone. Abi ben de çok gittim be. Ya sulu yer olmasın. Ne olur sulu yer olmasın. Yes be, yes be, yes. Lan. Lan. Üçünüzü birden yerim oğlum. Oğlum bu niye havada? Oğlum bu bizi zıplatıyorsa adamlar niye şey yapıyor? Selamun aleyküm kral. Birazcık canım sıkkın ama çok da önemli değil. Selamun aleyküm. Uç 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 agam. Ne yapalım? Şuraya geçeyim. Selamın. Ne? Uy, havada kestim lan. Böyle bir şey yok. Hayatınızda böyle bir şey görmediniz ya. Neyse.
Bilenler bilir yaptığım sesi. Ya arkadaşım sen nerede bekliyormuşsun böyle ya? Sen... Bak kardeşim. Çık. Lan. Oğlum bak. A tabancasıyla mı yakalayayım illa ya? Bana illa bir şey harcatacak bu oyun. Heh. Agam en sevdiğim yanı bu. Oh. Arkadaşlar bu tesadüf mü? Şu rakama bakar mısınız? otuz bir. Evet, otuz bir uğurlu rakamımızla devam ediyoruz. <laughs> Ee, sakinleştirici geçelim. Hmm, diyorsun. Ya yolda hani kumlu yerler var ya. Ya bir anda kumdan kalenin içinde, tamam o yok. O yok, güzel. Selam. Bye. Allah cezanı vermesin ya. Ya bu ne kadar... Tövbe ya. Vallahi sinir oldum. Billahi sinir oldum. Heh, hadi kaçın da göreyim sizi. Haydi kaçın da göreyim. Hadi Allah'a emanet. Bak, bak. Ya adamlara bak ya. Heh. Böyle adam olursunuz işte. Şöyle attık, tetiği çektik. Sen kardeşim sen geldiğin gibi öl. Çünkü hiç gereğin yok. Parti. Yani bu kadarını verdin gerçekten oyun. Aferin. He. Geldik şimdi. Ya çıldıracağım, niye onu vermiyorsun ya? Oyun beni çıldırtma. Oyun beni çıldırtma. Dostum beni çıldırtma dostum. Para ediyor yani en azından. Hepsini fullledim ne olursa olsun. <laughs> Aha bak bak bak. Para uçuyor uçuyor bak bak. Harbi yüz kırk iki yüz kırk falan veriyor. Çok ha ne alaka? He, ürün sattığımız için o da bitti. Çok harika. Bir de şu Jackal zombiden şey yapmamız lazım. İşte verdim lan. Sizin, sizin için verdim oğlum. Başlıyoruz. <clears throat> Arkadaşlar seriye daha dünden önce gün başlamama rağmen ee, ne diyecektim? Ha. beşinci bölüme kadar geldik. Bu seriyi bayağı devam ettirmeyi düşünüyorum. Sizce devam ettireyim mi?
Hoppa. Bir kadar. Perfect aldık mı? Aldık. Evet. Aldık perfect'imizi. Tamam. Perfect almamız gerekiyor. Yani İlla ki almamız gerekiyor ki yani görevlerin hepsini tamamlayalım. Hmm, üç tane olmuş. Satalım. Ya boss, dur dur dur. Boss şimdi kesebiliyor muyum? Eh, kesebiliyorum. Arkadaşlar, boss bizim için hiçbir şey değil. Biz bunu yendik hatırlıyorsanız. Bakın şimdi. Bir. Ay. Ay. İki. Üç. E, crazy baba. Crazy. Crazy. Easy crazy. Easy crazy baba. Yeah boy. What the fuck man. Aga bunu buna koyamıyorum, çıldıracağım. Hepsine koyabiliyoruz. En pahalı olanına koyacağım. Bu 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 beş yüz yirmi iki. Satmaya devam et. beş yüz dört. Seni uçuralım. Ne koyayım? Ne? Tövbe estağfurullah. Şimdi bundan yirmi, biz en iyisi bunu şeye buna koyalım. Üretime başladım. Şimdi buna bir tane yapıyoruz. Bakın, izleyin, bak bak. elli dört mü? Aha, yüz sekiz, yüz sekiz. Evet. İşte size bundan bahsediyordum. Hmm, altı. altı versem on dört kalacak. Hadi lan, verdim. Haydi. Ne, ne diyeyim şimdi? Haydi. Allah'ım ya, haydi bize iyi şanslar. Bunu perfect yapmamız lazım, yoksa zart oluruz. Kardeşim, çıkar mısın? Selamın aley. Ya oğlum, zıpla. Adam zıplamıyor. O emojiyi hatırlayanlar. Ya bro, what is this? Come on man. What? Ne? What is this? What is this? Kardeşim, öl. Bak beni uğraştırma. Öl git. Öl git kardeşim. Neyse, tamam. Harika oldu bu. Okey. Şimdi buradan iki tane aldık. Şimdi bir daha servise başlayacağız. Tak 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 devam edeceğiz. Şimdi bu artık yirmi tane veriyor. Bunu da tak diye hızlandırırsak.
Toplamda yirmi iki seviyeye ulaşmış olacağız. Uç uç uç. Ne kadar bunların tanesi? kırk mı? kırk mı? kırk ne ya? Allah Allah. Çok ucuz. Hmm, vay, plütonyum. Şundan oy altı bin. Aldık abi. Satın aldık. Evet. Seni satın almış bulunmaktayız dostum. Ne? Nerede oldu ya? Hangisi? He, buradaki. Bunu direkt perfect yapalım. Bas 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 kardeşim, zombileri yakalayacağımızı biliyorum. Şimdi arkadaşlar, biri kaçar maçar, buraya bir tane kapan yerleştiriyorum. Ben önlemimi alıyorum aga. Oh. Aferin. Aferin bana. Arkadaşlar beni tebrik edin. Kaç kaç kaç. İkisi birden. Öl. Hiç uğraşmam. Hiç uğraşmam. Hiç uğraşmam. Selamun aleyküm aleyküm selam. <clears throat> Çok rahat, çok profesyonel arkadaşlar. Tak. Of, üçü birden aga. Üçü birden tam paket yaptık. Full paket. <laughs> Üçü bir arada. Heh. Geldik zurnanın zort dediği yere. sekiz bin. Heh, geldik zort. Oh, bol bol da şeyimiz varmış ya. İyi iyi. Bol bol. Hadi siz de Allah'a emanet. dokuz oldu arkadaşlar, plütonyum dokuz. Nasıl karşılayacağız bunu? Ama şu anda ürünü akıyor akıyor. Sıkıcı. Sıkıcı şimdi geliştirelim. On, abart. Abart. Abart kanka, abart. Bu ne? Sıkıcı geliştir. Oh. Bu ne? Ya bir kişi on sekiz bin nasıl yapsın ya? Çok abartı sanki. Hmm, boss avla. Tabi efendim. <laughs> Ya yanlışlıkla bastım. Şimdi dört, beş, altı arkadaşlar. Bölüm burada şaka şaka. Neyse. Şimdi çevre sahili az kullanılmış ananaslı ne? Az kullanılmış ananaslı tuvalet tövbe. Ya Rabbi.
Arkadaşlar o ne ya? He, çevre bataklık, çekilmiş domuz eti ve kurbağa bacak. Ben bunu okumak istemiyorum. Ben hiç bunu hiç uğraşmıyorum. Okumak istemiyorum. Ya oğlum ne film açtın? Arkadan arkadan dövüşme sesleri geliyor. Herhalde boks filmi falan açmışlar. Neyse arkadaşlar on iki elli beş olmuş. Bunu on beş dakika yapalım. Biraz sohbet falan ederiz. Ya şu ne oluyor? Bir daha girelim şuna. Ürün sat. Şimdi geldik zort dediği yere. Seni bir neyse neyse. Oğlum ne bu ses ne ya? Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Videonun kapanışına bir arkadaki sese şey yapmayın siz. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.